Hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizinle birazcık monitörü iteceğim. Bugün sizinle Logitech M196'yı açacağız. 196 açacağız. 12 saatlik batarya şey varmış. Ömrü varmış mouse'un. AAP ile çalışıyor. Bluetooth amblemi. Burada şeylerimiz var. Arkada barkodlarımız, altta da barkodlarımız falan var. Bu Logitech mouse'u ben bakmadan önce İsveç mouse'uymuş. İsveç mouse'un olduğunu söyledim. İsveç mouse'u, İsveç markasıymış Logitech. Güzel, bu Logitech'i mouse'u açacağız. Bu Logitech mouse'u niye aldım ben? Masaüstü bilgisayarımda, oyuncu bilgisayarımda kullanacağım. Bazen işte daha sonra bütün mouse'larımı Logitech mouse yapacağım. Şimdi bu mouse'u açalım. Açalım bakalım nasılmış. Mouse'umuz da böyle gördüğünüz gibi Bluetooth ve de bu yazıyı eşleştiriliyor falan diyor. Mouse'umuzu böyle pakette sarmışlar. Gördüğünüz gibi. Mouse'umuz çıktı. Şu paketi de iyice bir şekilde güzel bir şekilde saralım. Aman şu bir ara ben şurayı şey yapacağım. Okumadığımız kullanma kılavuzu falan çıkmış. Bu neymiş? Logitech markası falanmış. Okumadığımız kullanım kılavuzları falan çıkmış. Mouse'u da Bluetooth'u falan bağladım. İlk önce bu mouse kutusunu ben şu içine koyayım. Daha sonra mouse'u bir inceleyelim. Kardeşlerim, bunu da içine koyalım. Kutuyu da güzel bir şekilde koyacağız. Haydi bakalım. Şimdi mouse'umuz büyük AP ile çalışıyor. Bakın gördüğünüz gibi burada bir yerde satılmaz falan yazıyor. Bir yerde satın alınmaz falan yazıyor. Böyle bir aparat da geldi. Mouse'umuzun şeyi. Pilini takıyoruz. Evet, mouse'umuz Bluetooth'u arıyor. Ben de nasıl Bluetooth aranacağını size göstereceğim. Aman şey kapağı düştü. Kapağı hızlı bir şekilde ben bir kapayım. Bu mouse'u bakın kapadım. Şunu ben hemen bir şekilde koyacağım. Evet, şimdi mouse'umuzun sağ tıkı böyle, sol tıkı böyle. Öbür mouse'unu kıyaslayacağım.
Ya Logitech'in mouse şey daha güzel ya. Bunun mouse sesini bir de dinlettireyim. Piranha'nın mouse'unu dinlettireyim size. Yok abi. Piranha'nın mouse'unun mouse şeyi dırt geliyor ama bu mouse'umuz nasıl ses geliyor? Abicim kaydırırken bile mouse'un şey geliyor ha. Hop hop. Çok güzel ha. Bu mouse'un tık tık şey ömrü gider. Logitech'in işte mouse'u böyle dostlarım. Siyah bir kablosuz mouse. Bluetooth'ta falan çalışıyor ama alıcısı falan yok. Böyle açıyorsunuz. Böyle kapıyorsunuz. Şimdi iki mouse'un testini yapacağım. Yapalım sizinle birlikte. Hangisinin mouse şey olduğunu test ettik. Piranha mı Logitech mi? Tabii ki de Logitech ya. Abicim Logitech iyi bir marka yapıyor. Logitech çok güzel ya. Ben bundan sonra Logitech mouse'tan devam edeceğim. Hatta benim bakın gamepad'im de Logitech. Bir tane daha pil var. Acaba bu pil uyuyor mu? Bir test edelim dostlarım. Power Bankası'nın bir tane Power Bankası'nın markasının pilini göstereceğim. Hemen bir şekilde şeyini açayım. Paketini açalım. Hop, şunu çöpe attık. Şimdi bunu bir test edelim. Nasılmış? Şöyle bir şekilde çıkarttık. Bu mouse'un içinden çıkan pilimiz. Bu da markette alınan herhangi bir pil. Evet, takalım. Evet, bunda da oluyor. Neyse biz içinden gelen pili kullanalım. Bize gönderilen pille kullanalım. Yani satın aldığımız pille kullanalım. Mouse'un fiyatını soran arkadaşlar varsa mouse'umuzun fiyatı 499 yani 500 TL satın almış bulunmaktayım bu mouse'u.
Ama özellikleri falan var. Özellikler falan var. O da var, şu da var. İlki almış bulunmaktayım. Bu da daha demin aldım ya da önceden aldım, pillerim var. Bir tane Xbox Series S'e taktım pillerim. Bunları da bir kenara koyuyoruz. Mouse'umuzu zaten inceledik. Buralarımız var. Şuralarda işte çizgilerimiz var. Buralarda da çizgilerimiz var. Hissi falan çok güzel. Elden nasıl oturuyor? Elde çok güzel oturuyor. Bir parmağım burada duruyor. Ben böyle kullanıyorum genellikle mouse'u. Bilgisayara bağlayacağım. Kutusu da böyleydi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın dostlarım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Haydi bay bay. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Haydi bay bay.